Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Instagram'da takipçilerinizi artırabileceğiniz bir site göstereceğim. Göstereceğim sitede dilediğiniz gibi takipçi, beğeni, izlenme artırabileceksiniz ve hiçbir şekilde şifrenizi girmeyeceksiniz. Bugün SMAP'inizin hesabına takipçileri basacağız. Şöyle SMAP'inizin hesabını görüyorsunuz ve smapiniz.com sitesinden basacağız bu takipçileri. Siz de SMAP'inizin Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Aşağı kısma bırakırım. Herhangi bir güncelleme vesaire olduğunda siz de haberdar olabilirsiniz. Şöyle siteye tıklıyorum hemen. Sitenin linkini de açıklama kısmına bırakırım bu arada. Şöyle siteye tıkladık, geldik hemen siteye. Buradan şöyle hazır paketler diyebiliriz. Şöyle görüyorsunuz, hemen geliyor karşımıza sayfa. Şöyle burada birçok paket mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlardan dilediğimiz gibi takipçi, beğeni, izlenme alabiliyoruz. Burada tabii çok satanlar kısmı var. Biz buradan şöyle Instagram paketlerini seçelim hemen. Evet, paketlerden şöyle Instagram paketlerini seçtikten sonra bunlar çıkıyor karşımıza. İşte karışık takipçi paketleri olsun, Türk takipçi paketleri olsun, ne bileyim izlenme, beğeni, birçok paket mevcut. Şöyle paketleri incele diyoruz. Mesela biz karışık takipçi sipariş vereceğimiz için bunu seçtik. Şöyle geldim. Burada şöyle görüyorsunuz zaten paketleri. Bunlardan dilediğiniz gibi siparişler oluşturabiliyorsunuz. Ne kadar çok sipariş verirsiniz o kadar uyguna geliyor. Mesela 100 tane takipçi 18 lirayken 500 tanesi 90 lira yerine 86 liraya denk geliyor. Şöyle biz 100 tane takipçi sipariş verelim. Şöyle ücret 18 TL sipariş ver diyorum. Şöyle bir sayfaya atıyor benim. Profil linki istiyor. Profil linki yazan kısmı hemen profil linkimizi kopyalayıp yapıştıralım. Bu arada profiliniz herkese açık olmalı diye not edilmiş zaten. Burada hemen ben kişisel bilgilerimi girip geleyim. Evet arkadaşlar, bilgilerimi doldurdum. Mail kendi mail adresim ama telefon numaramı vermek istemediğim için buraya 1 2 3 4 5 6 yazdım. Siz de böyle yazabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Şöyle ödeme yöntemlerinden ben kredi kartı, banka kartı ile ödemeyi seçiyorum. Siz isterseniz AVL EFT'yi de seçebilirsiniz. Ödemeye geç diyorum. Şöyle başarılı yönlendiriliyorsunuz dedi zaten. Evet, 3'te güvenli ödeme sayfası geldi karşıma. Şimdi birazdan kart bilgilerimi girip ödeme yapacağım. Ben ödemeyi yapıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, ödememi yaptım ve ödeme başarılı dedi gördüğünüz gibi. Siparişimiz de şu an alındı. Siparişimiz tamamlanınca videomuza tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz üzerinden 3-4 dakika falan geçti. Siparişimiz hemen tamamlandı gördüğünüz gibi. Başlangıç sayısı 9551 diyor. Şöyle kontrol edelim. Başlangıç sayısını görüyorsunuz zaten. Sayfayı yeniliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 9652 tane olmuş. 100 tanesi de hemen gelmiş. Şöyle gelenleri gösteriyorum. Hepsi bir dakika önce falan gelmiş gördüğünüz gibi. Bir de bu kısımdan göstereyim. Görüyorsunuz profil fotoğrafı olan, gerçekçi görünen, hatta post bile paylaşanlar var aralarında. Şöyle sorunsuz bir şekilde takipçilerimiz yüklenmiş. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.